Denizler fırtınalı ve güçlü, gizemli ve korkutucular. Neredeyse bir canavar gibi davranır. Bu yüzden sonsuz derinliklerinden birçok efsanevi hikayenin ortaya çıkması doğaldır. Yüzyıllar boyunca Christopher Columbus dahil kaşifler, deniz kızları, tarih öncesi çağa ait deniz yırtıcıları ve hatta dev bir ahtapot gördüklerini bile iddia ettiler. Ancak Loch Ness canavarı olarak da bilinen Nessie, rivayetleri bin beş yüz yıl öncesine kadar uzanan en efsanevisi olabilir. Bunlar ve diğer birçok deniz rivayetleri tüm dünyadaki insanları büyüledi. Loch Ness canavarı ile ilgili ilk anlatı bin beş yüz yıl öncesine kadar dayanıyor. İskoçya'da Hristiyanlığı yaymakla yükümlü olan İrlandalı misyoner Aziz Kolumba'nın milattan sonra beş yüz altmış beş tarihli notlarında bir canavardan bahsedilir. Buna göre Kolumba, kralı ziyarete giderken Loch Ness Gölü'nde yaşadığı söylenen ve insanları yediği iddia edilen canavar yüzünden geri dönmek zorunda kalır. Kolumba'nın yazınında canavarın bir insanı yediğine tanık olduğunu not düşmüştür ve canavara göle geri dönmesini emretmiştir. Tanrı korkusu olan canavar göle dönmüştür ve bir daha kimseye zarar vermemiştir. Modern dünyanın Loch Ness canavarına olan ilgisi bin dokuz yüz otuz üç yılında başladı. iki Mayıs bin dokuz yüz otuz üçte Inverness Courier adlı yerel bir gazete Loch Ness canavarından ve canavarı gördüğünü öne süren bir çiftten bahsetti. Gazetede yayınlanan canavar haberinin ardından bir başka çift de canavarı karada gördüklerini öne sürdü. Gazetede yazan haberde canavarın yeni bir söylenti olmadığı ve yüzyıllarca bölgede canavar anlatıları olduğu bilgilerine değer verildi. Loch Ness canavarı dünya çapında en ünlü canavar anlatılarından biri olsa da ona benzeyen çok sayıda örnek bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Utah ve Idaho eyaletlerinde yer alan Bear Gölü'nde de bin sekiz yüz altmış sekiz yılından bu yana canavar görülme vakaları bildiriliyor. Kanada'nın Okanagan Gölü'nde de Loch Ness canavarının kuzeni olan Ogopogo efsanesi bulunuyor. Anlatılara göre Ogopogo, yılan gibi kıvrılabilen uzun boylu bir canavar. Kanada'nın Manitoba Gölü'nde de Loch Ness canavarı benzeri bir yaratığın görüldüğüne dair iddialar var. Bahsi geçen canavara ait olduğu öne sürülen bir fotoğraf bin dokuz yüz altmış iki yılında yayınlandı. Ve tabii ki Türkiye'de Loch Ness canavarının birebir aynısı olan Van Gölü canavarı efsanesi var. Van Gölü canavarını bulmak için yürütülen çalışmalarda canavar bulunamasa da gölün tabanında üç bin yıllık bir kale olduğu keşfedilmişti.
Bahsedilen bu canavarı plesiozor türüne benzetebiliriz. Yaklaşık yüz otuz beş milyon yıllık dinozorlar çağını kapsayan sürede plesiozor deniz sürüngenleri sudaki tetrapodların içinde en uzun süre hayatta kalmış canlıları ve şüphesiz en çok çeşitli canlı grubunu temsil ediyor. Plesiozorlar hiç de alışılmadık olan vücut biçimleri ve diğer hiçbir deniz omurgalısında görülmemiş olan vücut organizasyonları ile son derece ayırt edilebilir bir gruptur. Değişen boyun uzunlukları, katı ve esnek olmayan gövdeleri ve dev yüzgeç kanatları bu grubun kendine has fark edilebilir özellikleri arasında gösterilmektedir. Pliozorlar, plesiozorların özel bir alt grubunu temsil etmektedir ve yaklaşık iki metre uzunluğundaki kafatasları, devasa dişleri ve son derece güçlü olan çeneleri bulunmaktadır. Bu özelliklerde pliozorları dinozorlar çağının okyanuslarında yaşayan en tehlikeli ve en üst düzey avcıları haline getirmiştir. Uzun süreler boyunca baskın tür olmaları ve soy devamlılıklarını korumaları da bunun bir sonucudur. Ancak bu tür altmış beş milyon yıl önce yok olmuştu ve Loch Ness isimli gölün kendisi de sadece on bin yıl önce buzullar tarafından oyulmuştu. Yine de bir şekilde yaşayıp günümüze kadar geldiğini düşünürsek dışarı çıkıp bazen hava alması gerektiği de düşünülebilir. Bununla beraber böyle bir canlının beslenebilmesi için de büyük miktarlarda besin de gerekebilir. Loch Ness canavarı bir diğer ve daha tatlı ismiyle Nessie, modern dünyanın gündemine bin dokuz yüz otuz dört yılında Londralı bir doktor olan Doktor Robert Kenneth Wilson'ın çektiği fotoğraflarla girmiştir. Bu fotoğraflar yirmi bir Nisan bin dokuz yüz otuz dörtte Daily Mail gazetesinde yayınlanmasıyla tüm dünyada gündeme oturmuştur. Daha sonra bin dokuz yüz altmış bir yılında B B C Radyosu Loch Ness Gölü'nde dev bir deniz yılanının görüldüğü haberini verince bu efsanenin ünü global düzeye ulaştı. bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar birçok kez Nessie'yi görenler oldu ve hala tartışılan fotoğraflar, videolar çekildi. Fakat henüz teknoloji günümüzdeki kadar gelişmediğinden araştırmalar sağlıklı olarak yapılamıyordu. Derken bin dokuz yüz yetmiş birde büyük bir gelişme yaşandı. Lenny adlı bir fotoğrafçının Loch Ness'te çektiği birkaç makara film Daily News gazetesine verilmişti. Filmler banyo edildikten sonra bir tarafta unutuldu. Ta ki bir zaman sonra Doug Shields adlı bir editörün eline geçinceye kadar. Shields filme baktığında Nessie'nin çok belirgin fotoğrafının çekilmiş olduğunu gördü.
Bir tanesini banyo etti ve ortaya dünyaca ünlü fotoğraf çıktı. İşte gizem ve modern mit bu noktada başladı. Önce çektiği fotoğrafları bir köşeye atan fotoğrafçı Lenny arandı ama bulunamadı. Üstelik adamı kimse tanımıyordu. Tek bilinen şey kırk yılda bir gazeteye çektiği fotoğrafları getirip bıraktığı ve bir zaman sonra yine gelip parasını istediğiydi. Hiç kimse nerede oturduğunu bilmiyordu. Lenny bir daha hiç gelmedi ve asla bulunamadı. Neyi gördüyse kendisine sorulamadı. Ardından fotoğraflar gazete arşivinden yok oldu. Ortalık birbirine girdi ama sonuç yoktu. Negatifler ve basılı resimlerin bulunduğu zarf sanki uçmuştu. Aynen çok belirgin olduğu söylenen bazı U F O veya uzaylı filmlerinin kaybolmaları olaylarında olduğu gibi. Geriye sadece resimleri ilk bulan Shields'ın elindeki fotoğraflar kalmıştı. Gizem hala çözülmüş değildi. Ama Nessie artık iyice efsane olmuştu. bin dokuz yüz altmış bir yılında Loch Ness Fenomenini Araştırma Bürosu kuruldu. İki doğa bilimci, bir parlamento üyesi bir araya gelerek büroyu organize ettiler. O güne kadar elde edilen her şeyi, tüm dokümantasyonu toplayıp bir araya getirdiler. Bu olay ciddi bir araştırma döneminin başlangıcıydı. bin dokuz yüz altmışta garip bir olay daha yaşandı. on beş metrelik Finola yatı gölde dolaşırken gece yarısı birdenbire sarsıldı. Yattakiler suya baktıklarında suların yükselip alçaldığını ve yüzeyin hemen altında büyük bir cismin hareket ettiğini gördüler. Teknenin altında bir şey vardı ve canlıydı. Sonra birden her şey sakinleşti. Kimse ne olduğunu anlayamamıştı. Finola olayı kayıtlara geçen en önemli olay oldu. Ama hemen ardından yapılan araştırmalar sonuç vermedi. Nessie yoktu. bin dokuz yüz altmış dokuzda modern cihazlarla donatılmış Pisces ve sonarı olan tek kişilik Viperfish denizaltıları gölü olabildiğince taradılar. Önceleri bir şey bulunamadı. Ama Pisces, Urquhart şatosunun kıyısından geçerken derinliğin değiştiğini fark etti. Dalış yapılınca dev bir su altı mağarasının varlığı bulundu. İçine girmek mümkün değildi. Burası Ness'in evi miydi? Belki ama o yoktu. Sonra efsanenin sonu diyerek bir açıklama yapılarak araştırmadan vazgeçildi. Ekim bin dokuz yüz yetmiş beşte doğa bilimci Sir Peter Scott canavarın var olduğunu açıklayınca ortalık yeniden karıştı. Amerika'dan Massachusetts Araştırmalı Bilimler Akademisi Başkanı Robert Rice, on altı milimetrelik bir sualtı kamerasıyla her yetmiş beş saniyede bir çekim yaparak gölü taradı. Ama yine Nessie'ye rastlanmadı. Bu arada İngiltere hükümeti vahşi hayvanları koruma yasasını uygulayarak Nessie'yi koruma altına aldığını ilan etti.
Yine bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Amerika'da Boston'da bulunan Bilimler Akademisi'nden gelen uzmanlar fotosonar tekniğiyle çektikleri su altı fotoğraflarını bilgisayar aracılığıyla resimlediler. Ve bir gelişme daha yaşandı. Teknoloji bir yaratığı yakalamıştı. Nessie vardı ve yaşıyordu. Aynı yıl ünlü National Geographic Society bir araştırma düzenledi. Sonarla tüm göl tarandı ama bir şey bulunamadı. Fakat gölde balık sayısının çok az olduğu görüldü. Uzmanlara göre gizemli Nessie dinozorlar çağından kalma bir plesiozordu. Ama nasıl ve nerede yaşıyordu? Sir Peter Scott'a göre Nessie balıkla besleniyordu ve yetmiş milyon yıllık bir canlıydı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yirmi dört motorlu tekneden oluşan bir filo sonarlarla gölü tarayarak araştırdılar. Araştırma sırasında altmış metre derinlikte hareket eden büyük bir cismin varlığı saptandı. Ya Nessie bulunmuştu ya da dev bir fok oradaydı. Ama araştırma sürdürülemedi. O ana kadar yaklaşık bir milyon pound harcanmıştı. Ötesi finanse edilemedi. Gizem çözülememişti. Aslında Nessie tek değildi. Kuzey İskoçya'nın başka göllerinden de canavar ihbarları uzun zamandır gelmekteydi. Gairloch ve Cromarty'de ormanlarda yaşayan gri renkli dev bir yaratıktan söz ediliyordu. Hatta üç adam saldırıya bile uğramışlardı. Bir diğer göl olan Loch Morar'da olduğu söylenen Morag, tariflere göre bir fil biçiminde, dokuz metre uzunluğunda, dört kamburu olan yılan başlı dört ayaklı bir yaratıktı. İrlanda'da da göl canavarları bölgesel folklorun bir parçasıdır. Bu geleneksel inanç İskandinavya'da, İzlanda'da ve hatta Amerika'daki British Columbia kıyılarında da görülür. Tüm bunları harita üzerinde işaretlerseniz bir canavar kuşağının oluştuğunu görürsünüz. Kısacası Loch Ness'in Nessie'si yalnız değildir. Binlerce yıllık bir inancın belki de yaşayan bir simgesidir. Aradan yıllar geçti. Sayısız araştırma yapıldı. Su altı araçları indirildi. Balık adamlar gölün hemen her tarafını taradılar ama bir şey yoktu. Nessie yine kayıplara karışmıştı. O günden beri Nessie görülmedi. Şimdi Loch Ness'teki Nessie Araştırma Kurumu hala çalışıyor. Birçok turistik rayon var ve Loch Ness dünyanın en çok turist çeken yerleri arasında ilk ona giriyor. Nessie uzmanların ulaştığı sonuçlara göre vardı. Şimdi yok veya bir başka yerde ya da dev yeraltı tünellerinin derisinde ölüp kaldı. Dünya sayısız gizemle dolu. Uçsuz bucaksız bu gizemler deryasında biz insanların bildiği tek şey alışılmışın ötesinde her an her şeyin olabileceği.